Allah Sübhanehu ve Teala buyurur ki zikir hakkında, beni her kim zikrederse ben onunla beraber olurum, onunla beraber otururum aynı mecliste diyor Cenab-ı Hak. Mekandan münezzeh olarak. Bu lisandan tarif edilmez. Harf yirmi sekiz, otuz, otuz iki olmasa da üç milyon, üç milyar harf olsa gene tarif olunmaz. Bazı şeyler kelimata girmez. Bir zevk işidir o. Zevki tadan bilir. Zevki tatmayan bilmez. Amaya renk, sara ahenk olmadığı gibi. Beni zikredenle ben beraber otururum diyor Cenab-ı Hak. Gene bir ayet-i celilede fezkürûni ezkürüküm buyurmuş. Beni zikredin ki ben sizi zikredeyim. Yani her Allah'a çağırdığımızda, her Allah'a çağırdığımızda, Allah dediğimizde Cenab-ı Hak Celle ve Tekaddes Hazretleri harftan, saftan, cihetten münezzeh olarak ey kulum ne istersin benden diye kuluna karşı muhabbeten hitap eder. Bu zevke girersen elbette ki zikrullah'ı bırakamazsın. Zikrullah'ı bırakanlar, onlar Allah'ı unutanlardır. Allah'ı unutanlar ise nefislerini unutanlardır. Her kim bir nefsini bildi, hakkı bildi. Hakkı bilen hakkı buldu. Hakkı bulan hakta oldu ve hak ile oldu. Ebedi alemde, hak katında, hak meclisinde, hak sofrasında, hakkın indinde bulunmak istiyorsan, maksadı sıdka ermek istiyorsan, Allah'ı gecede de gündüzde, aşikare ve gizli Allah'ı zikreyle. Bundan zevk almaya çalış. Yakın bir zamanda bu senin sahip olduğun, zannettiğin şeyler hepsi elinden alınacak. Hak katına, hakka misafir gideceksin. Oraya vasıl olacaksın, vatana asile döneceksin yani. Hak'tan geldik, geldiğin yeri unutma. Gene oraya rücu vardır, oraya dönmek vardır.